Selam arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi bu videoda da sizin sorunlarınızı çözmek için buradayım. Bu videoda Instagram'da bir kişinin engelini nasıl kaldırabileceğinizi öğreneceksiniz. Hazırsanız hemen başlayalım. Hemen Instagram'a giriş yapıyorum. Instagram'a giriş yaptıktan sonra profilime giriyorum ve sağda üst tarafta bulunan üç çizgiye tıklıyorum. Şimdi buradan basit bir şekilde engellediğim birinin nasıl engelini kaldıracağımı göreceksiniz. Ayarlara girdikten sonra engellenenler kısmı var. Burayı bulursam inşallah gireceğim ve buldum. Engellenenler kısmına giriyorum. Evet, işte buradan engellediğiniz hesapları görebilirsiniz ve engellediğiniz hesapların engelini tam olarak buradan kaldırabilirsiniz. Be-, e, şimdi ben size göstermek için tanımadığım birkaç kişiyi rastgele engellemiştim. Şimdi bunların engelini kolay bir şekilde kaldıracağım. Engellemeyi kaldır dediğimde engellediğim hesabın engeli kalkmış olacak. Engellemeyi kaldır diyorum. Görmüş olduğunuz gibi hepsinin engelini kaldırdım. Tam olarak bu kadar basit. Umarım bu video faydalı olmuştur. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalı takip edip bildirimleri açabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.